Merhaba sevgili arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu evimizin fiyatı 1.350.000 TL. Güney cepheli, önü parktır. Önü park. Değerli arkadaşlar, yeni sıfır bir evdir. İkiz evdir. Arkası satıldı. İyi olan duruyor ve evimizin içine doğru gidelim. Bir etrafı da gösterelim. Evet. Bu evin güney tarafı, parka bakan taraf. Böyle dediğim gibi güneş kırıcılar yapmışlar. Güneş kırıcılar yapmışlar. Parka bakıyor. Yürüyerek şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne gidersiniz. Çoluk çocuğunuz varsa okullar hemen yanında. Bu kurumsal marketler yine hepsi burada. Ve buradan da çelik kapımız burası. Çelik kapımız burası. Su sayacımız burası. Ön cephe parka bakıyor dedik. Evimiz bu. Bazen böyle evleri olanlar önünde yeşil park olunca oralarda da bizim belediyemiz fena değil, çalışıyor. Bazen bir şeyler koyuyorlar, moyuyorlar. Bir bakıyorsun evin sahipleri gitmiş orada masa atmış oturuyorlar. Öyle durumlar da oluyor. Değerli arkadaşlar, güney cepheli bu ev komple cam mekanlı yapmışlar. Bunlar da panjur yerleri. Evet. Geke Serkan, sana da selam. Evet ve geldik evimize. Böyle bitişik nizam evlerde çok nadir şömine yapılıyor. Bu arkadaşımız şöminesini de yapmış. Fiyatta muhtemelen pazarlık vardır. Çünkü parası az olanlara Allah yardım etsin. Yani kolay değil. Şimdi bir bakıyorsun sigaraya zam geliyor. Adam diyor ki bırakacağım, oysa daha çok içiyor. Benzine zam geliyor, bakıyorsun daha çok trafik oluyor. Arabalar zamlanıyor, bakıyorsun daha çok. Evler de pahalı olunca bakıyorsun daha çok hareket var. Ben de anlamadım. Yani sigaraya zam geliyor, adamlar daha çok içiyor. O diğer böyle kafaya dikilen şeyler yine aynı. Gerçi onu elle melle yapıp sonra gözler mözlere zarar verdiriyormuş. Evet, burası da değerli arkadaşlar mutfak. Ben bu evi böyle beklemiyordum, dürüstçe söyleyeyim. Ben dün beni aradı sevgili abim, hemşerim, toprağım, hevalım. Dedi ki işte burayı bir çekmek dedi. Tamam dedim de ben dedim abi nasıl bir evdir? Ama beklediğimin üstünde çıktı. Ve sevgili Can, fazla uzatmayalım. Burası fırın arkadaşlar. Fırınımız buraya geliyor. Buraya dablumbaz yeri. Efendime söyleyeyim, mutfak büyük kullanışlı evye. Bu bulaşık. Burası da buzdolabı. Burayı gösterdik. Salon anlaşıldı değil mi baba? Burada da bir depo var. Çünkü isterseniz ayak yolu yaparsınız, isterseniz depo yaparsınız. Ve bura eğer bittiyse üst kata çıkalım değil mi? Burada bir ayak yolu var ve buradan değerli arkadaşlar üst kata çıkıyoruz. Bakalım üst katta ne var? Ya Allah.
Evet ya Allah. Vallahi ya Allah olmadan hiçbir şey olmuyor. Burasının ışığı nerede Canip? Can dur baba kurban olsun dur. Evet. Hoy memo mem abasi. Abasi cano dilo memo. Arkadaşlar burada da iki oda bir banyo var. Arkadaş ben de gözlük takınca diyorum lamba niye yanmıyor? Neyse burası da 1 milyon 350 bin Türk lirası olan evimizin birinci banyosu. Camlar fümeli yapılmış. Efendime söyleyeyim doğramanın camları da dış mekan camları da füme. Bu banyomuz. Ve yerlerdeki granitleri görüyorsunuz. Koridorda böyle spotlar yapılmış. Bu da sevgili arkadaşlar oda 1. Bu da birinci odamız. Oda 1. Oda metrekareleri geniştir. Ben size söyleyeyim. Bu da birinci oda. Oda metrekaresi geniş. Ve döndük, döndük, döndük. İkinci oda. İlk oda bundan daha büyüktü. Bu da ikinci oda. İşçiliği güzel yapmış. Gerçekten güzel yapmış. Bu da ikinci oda 1 milyon 350 bin TL. Şimdi ben dün bir tane 1-200'e de paylaştım. Biri diyor ki kelle bir, ben ne yazayım? Yok yok yani yer yok. Değerli abim yer yok yok. Olsa biz şey yapacağız. Ve çıktık, iki oda gösterdik. Salon, açık mutfak, bir banyo. Bunun koridoru da gayet şıkmış. Buraya da arkadaşlar çamaşır makinesi, termos, boiler vesaire koyarsınız. Ve hevale aziz delal. Şimdi temaşevan heyecan. Evet. Burası da ikinci banyomuz arkadaşlar. Tamam. Bu da ikinci banyomuz. Döndük. Can valla sen çok değerli bir çocuksun. Ben seninle çok mutluyum Can. Gidelim senle ikimiz bir Trabzon Uzungöl'e gidelim, tatil yapalım. Ya da Adana'ya mı gidelim? Oradaki insanlarla sohbet edelim. Adanaca konuşsunlar. Neyse arkadaşlar burası da bizimkilerin zaten içindeyiz hep. Halo malo diyoruz. Bize değişik yerler keşfedeceğiz. Bu da üçüncü odamız. Değerli arkadaşlar bu da üçüncü odamız. Evet. Üçüncü odamızı da gösterdik. Hoy Memo. Bu da terasımız. Vallahi ben bu evi böyle beklemiyordum Can. Acaba Can Bey sen bu köşeye gitsen mi? He, çatılarda bir iki eksik var. Arkadaşlar yani Köre demişler ne istiyorsun? İki göz. Allah sağlık versin. Alın size ev. 1350 pazarlığı da var. Buraya da bir mutfak inşa edilir. Hayatınızı böyle inzivaya çekilmek isterseniz burada geçirirsiniz. Eğer evde küskünlük yaşarsanız biri aşağıda mutfağı olur, birinde burada olur. Herkeste olur bu evreler. Değerli arkadaşlar, burayı da sunduk. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Roj başlar, roj başlar. İyi günler.